Bugün CubeOS işletim sistemini kurduk birlikte. CubeOS işletim sistemini dünyanın en güvenilir işletim sistemi olmasının sebebi diskte her uygulama için ayrı bir bölüm ayırmış olması. Bu sayede bir virüs kaptığında mesela örneğin bunun bütün diski etkilemiyor olması. Bu da onu en güvenilir işletim sistemi yapıyor. Bunu da VMw'de ISO dosyasını kurarak yaptık. Burada da görüyorsunuz. Kurduk. Şunun aracılığıyla. Kolay bir kurulumu var. Adım adım gösteremesem de çok kolay. ISO dosyasını indiriyoruz. Sonra çalıştırıyoruz. Sonra zaten direkt kurulumu yapmış oluyor. Ben size bu videoda bunun ne kadar güvenilir bir işletim sistemi olduğunu anlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.